Herkese selam, ben Abdülkadir. Bugün sizlere YouTube videolarınızda kullanabileceğiniz harika bir introyu nasıl yapabiliriz bunu göstereceğim.
Audio Jungle.
Evet arkadaşlar, bu videoda kullanacağımız program KineMaster programı. Ayrıca bu videoda kullandığım materyallerin indirme linkleri de açıklama kısmında var. Oradan indirebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, KineMaster'a geldik. Daha sonra artı tuşuna tıklıyor ve on altıya dokuzu seçiyoruz. Ve karşımıza medya tarayıcımız açılıyor. Buradan arkadaşlar benim size aşağıda verdiğim linklerdeki videoyu indiriyorsunuz arkadaşlar. Hemen ben de o videomu açıyorum. Şöyle açayım. Evet. Videoyu açtım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada sizlere hazır bir video veriyorum. Hemen izleyelim. Gördüğünüz gibi böyle bir intro var ve buradan direktmen videoya geçiş sağlanıyor bu videodan. Hemen size bunu nasıl kendinize uyarlayacaksınız bunu göstereyim. Detaylı bir şekilde getirmek için iki parmağınızla genişletiyorsunuz. En başta böyle geliyor. İki parmağınızla genişletip buradaki rakamı hemen şöyle dört yüz yetmiş beşe getiriyorsunuz arkadaşlar. Tam olarak dört yüz yetmiş beşe getiriyorsunuz. Şöyle tam olarak dört yüz yetmiş beş olması gerekiyor. Daha güzel duruyor. Tam dört yüz yetmiş beş yaptık. Daha sonra bunu unutmamak için buradan işaretleyelim arkadaşlar. Artık, e, gördüğünüz gibi burayı artık işaretledik. Daha sonra arkadaşlar katmana tıklıyoruz. Metin diyoruz ve buraya yazacağımız yazıları hemen w w w nokta youtube nokta com slash kendi kanalımızın ismini yazıyoruz. Hemen yazıyorum ben. Evet, gördüğünüz gibi yazımızı yazdık. Hemen bunun buradan, e, yazı tipini seçiyoruz arkadaşlar. Şöyle ben Droid Sans Momo oluyor mu? Evet, gayet güzel oldu arkadaşlar. Şöyle şöyle küçültüyorum. Şöyle hemen buradan ilerleterek o çubuğun tam böyle düzgün yerine oturtabilirsiniz. Şöyle ortasına aldım. Ee, eğer ki uyumasını istiyorsanız şöyle turuncu tonlarını seçerseniz iyi olur. Gördüğünüz gibi şu ton gayet iyi oldu. Daha sonra arkadaşlar tekrardan yazımıza geliyoruz. Eğer ki yazımız böyle uzun yaptıysanız tekrardan bu mora tıklıyorsunuz ve şöyle sol tarafından kes dediniz ve tamamdır artık. Tekrardan yazımıza geldik. Buradan animasyonlu diyoruz. En aşağıya kaydırıp girişi yukarı kaydır seçiyoruz ve süresini sıfır beşin bir gerisi olan sıfır dörde düşürüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işlemimiz aslında çoğu kısmı tamamlandı. Hemen izliyoruz.
Gördüğünüz gibi artık oldu. Sadece şu kısımda geliyoruz. Şöyle tam şu nokta açıldıktan sonra tam burada, yani tam da rakamını vereyim. üç dört yüz otuz beşten sağı kesiyoruz. Daha sonra arkadaşlar tekrardan tıklıyoruz. Çıkarma animasyonuna fade diyoruz arkadaşlar. Ve bunu da sıfır dört yaptık arkadaşlar. Hemen izleyelim. Gördüğünüz gibi tıklıyoruz ve geldi. Eğer ki bakın az önce burada olduğu gibi biraz erken gittiyse çok az ileri alarak bunu e, telafi edebilirsiniz. Şöyle çok az ileri aldım. Bakın hemen tekrardan izleyelim. Dediğim gibi eğer ki çok erken kayboluyorsa süresini çok az uzatarak, mesela yine erken kaybolmuş. Dediğim gibi süresini çok az uzatarak bunu telafi edebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle biraz daha uzatalım. Şimdi izleyelim. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir intro oldu. Evet, şu anda tam. Daha sonra buradan paylaş butonuna tıklıyoruz. Export diyoruz ve gördüğünüz gibi hiç e, yani çok da bir şey de kaplamıyor. Yer de kaplamıyor. bir megabaytlık bir yer kaplıyor. Dışarı aktardık. Daha sonra geri gelip bunu nasıl ekleyeceğinizi göstereyim. Artı dedik arkadaşlar. Bunu şöyle de yapabilirsiniz aynı zamanda. E, sinematik videolara çok yakışıyor. Mesela bir arka plan eklediniz. Bu arka planınızın üzerine şöyle yaptıktan sonra e, opaklığını çok az şöyle yüzde iki yüzde üç kadar düşürdükten sonra oynatın. Gördüğünüz gibi yine çok güzel bir efekt sağlıyor. Aslında bunun asıl amacı bu zaten. Bunu daha sonra buradan renkli uygun anahtarı deyip etkinleştiriyorsunuz ve artık o geçiş efektini de sağlamış oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi harika bir geçiş efektimiz oldu. Hem de logolu bir geçiş efektimiz oldu. Bunu bu videonun indirme linkleri açıklama kısmında var. Oradan indirerek kullanabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer ki videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.